Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hearts of Iron 4 Anarşist İspanya'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Almanların içine sızmıştık. Şöyle pıtık pıtık böyle içlerine kadar bir girmiştik. Yani Münih'i falan indirmiştik. Berlin'in yoluna doğru ilerliyorduk. Bu arka tarafa falan bir çıkartma yapacaktım şuraya. Baktım ki buradaki 3 denize birden kontrol sağlamam gerekiyor diye bundan bir kere vazgeçtim. Çünkü sıkıntı. O yüzden bunu değiştirdim. Hatta aslına bakarsanız komple şeyi değiştirmeyi düşünüyorum. Hani çıkartma yapmamayı düşünüyorum. Ya çünkü şöyle bir şey var. Çıkartma yapana, yani şuraya çıkartma yapana kadar ben zaten bu tarafa doğru yaklaşırım. Hani bir anlamı yok. Buralara da gidemediğim için şu an belki çıkartmadan vazgeçebilirim. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz 150 like gelirse direkt yeni videoyu patlatıyorum. Bir de ufaktan şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Discord.gg/ruhbana gelin. Burada sohbet muhabbet ediyoruz hep beraber. Keyifli vakitler geçiriyoruz. Bak Gökhan, Enver falan, Anıl takılıyoruz böyle, Benito falan. Keyifle sohbet muhabbet ettiğimiz bir Discord. Oyun Discord'u değil. Yani böyle multiplayer falan filan olmuyor. Tamamen makara kukara geçiyor. Beklerim hepinizi. Artı bir de çekilişimiz var. Yani Discord'da özel yapıyoruz bu çekilişi. Biliyorsunuz Discord'umuz darbe aldıktan sonra hani böyle ufak bir Discord'da kalan arkadaşlara Discord'da kaldıkları için bir hediye olması için yapmış olduğumuz çekiliş dizini diyelim. Şu an ikinci çekilişi yapıyoruz. 4 gün 18 saat falan kaldı. 25 level olmanız gerekiyor. Yani bu sohbet akan bir chatte, Discord'da çok kolay sıkılacağınızı zannetmiyorum. Rahatça sohbet edebilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten bu çekilişten sonra bir çekilişimiz daha olacak. Hani neden 7 kişi derseniz şu an 25 level'da olan 7 kişi var. Zaten toplasanız 30-35 kişiyiz falan kendi aramızda sohbet eden. Artı bu bittikten sonra bir çekilişimiz daha olacak. Onun da hani dediler Bannerlord çok olmasın. Hani farklı şeyler de olsun dediler. O yüzden onun da şeyini yaptık. Ne denir? Anketini yaptık. O yüzden bekliyorum sizi de Discord'a gelmeyi unutmayın. Geçelim oyunumuza. Şimdi yorumlarda şu çok var abi. Ben biliyorsunuz yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yani bakıyorum 30-40 tane yorum var. Hepsini okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Ve hepsini dikkate alıyorum. Şimdi bir, diyorsunuz ki abi 40 combat width yap. Okey yapayım ama şöyle bir sıkıntımız var. Bir, manpower'ım çok az abi. Gerçekten az. Yani İnanılmaz az. İki, ekipman yetiştiremeyiz ki yapacağım. Ben sizin için yapacağım abi bunu. Hani sırf siz bu kadar çok istiyorsunuz diye çatır çatır yapacağım. Şöyle ayarlayayım. Tamam. Uçakları unuttum. Bu arada ben uçak yapmayı gerçekten çok severim. Sadece uçakları yapmayı unuttum. Yetiştiremedim diyeyim uçakları. O yüzden uçak yapacağız. O bir kere kesin. Tanklara önem veriyorduk. Tank kesinlikle olacak. Geri kalan ekipmanı da yine güzel bir şekilde dağıtmışız gibi duruyor şimdilik. Hatta bir tane daha şuraya verelim. Hızlıca üretimi olsun. Daha sonrasından topa bir tık daha arttırdık mı tamamdır. Şöyle yapalım. Şimdi gelelim Combat Width'i 60'a 40'a çıkartmaya. Şimdi ekipman yetiştirmek kısmından dolayı ben 40 Combat Width'i çok gitmiyorum. 20'ye gidiyorum. Çünkü gerçekten yetiştiremiyorsunuz ve bir noktada ittirmekte sıkıntı yaşıyorsunuz. Şimdi bizim acele etmemiz gerekiyor. Acelemiz şu. Sovyetler Birliği düşmeden acilen Almanları bitirmemiz gerekiyor. Evet, 40 Combat Width'le ağır vuracağız. Ona itirazım yok. Çok ağır vuracağız. Ama bir yerde de tıkınacağız. Niye? Çünkü manpower bitecek. Manpower bittiği için de bir noktada tıkanmaya başlayacağız. Ama istediğiniz için de yapacağım abi. Bu arada combat width'lerimizde bir değişiklik var. Biz bunları yaparken 20 falandı. Bir değişiklik olmuş bunlarda. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama var bir farklılık var bu arkadaşlarda. Şu şekilde herhalde tam 20'ye denk getirebiliyoruz. İki tane daha ekstradan top koyduğumuz zaman bu arkadaşlara denk getirebiliyoruz. Tamam. Şimdi bu çıkartmayı dediğim gibi iptal edeceğim. Bu çıkartma olmayacak. Hatta iptal edeyim bunu. Ya bu çünkü bu birliği ben başka bir noktada daha farklı bir şekilde kullanacağım. Belki bu bölgelerde kullanırım hızlıca ittirmek için ya da şu bölgelerde kullanırım hızlıca ittirmek için. Ya o şekilde bir karar verdim. Bunu ekstradan kullanacağım. Hindistan'ı terk ettim. Yani Hindistan'ı şu an Japonlara yem ettim. Daha sonrasında el atacağım. Yani Hindistan ne oldu falan demeyin. Haberiniz olsun. Gelelim artık start'a basalım. Bu arada ne kadar mühimmatımız yok. Bayağı yok. En azından silah, hadi toplar. Oo, bu arada bayağı az topumuz var. Şöyle bir ayarlama yapamaz mıyız? Dur, vazgeçtim. Şimdi çok şeyimiz var ya. Şunu anti tank yapsak 18. Şunu da anti tank yapsak 16. Şöyle yapsak 17, 19, 20, 20.2, 22. Şöyle yapsak 19.8. Ya bu çok saçma bu arada.
Bir tane top ekleyip bir tane piyade çıkarsak 19.6, anti tank eklesek 20.6. Buna ne oldu bu kadar böyle faydalı bir şey oldu? Onu da <laughs> bilmiyorum, çok sinir bozucu. Ya anti tank eklemek istiyorum çünkü yetmiyor. O yüzden böyle bir şey yapacağız. 20.8 olsun. Bu kötü bu arada. Ya bunu da 40 yaparım da. Abi bunu 40 yaparsak yalan oluruz bu arada ya. Ha, bunu da 40 yapalım diyeceğim ama aslında diğerini düşürüp bunu mu 40 yapsaydık? Şimdi düşünüyorum da belki bu arkadaşı 40 yapsaydık daha mı iyi olurdu acaba? Şu şekilde. Şimdi bunu da yaparsak buna ne mühimmat yeter ne bir şey yeter abi. Hiçbir şey yetmez. Şu topları azaltmam gerekiyor. Çünkü mühimmat yetmeyecek. Çok fazla anti tankım var. Anti tank kullanırsam toparlayabilirim. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane tank koyayım mı içine? Bir tane. Bak şöyle bir fantezi yapalım. Çok yararlı bir şey olacağını da düşünmüyorum bu arada. Gerçek manada çok yararlı olacağını düşünmüyorum. Bir tane tank eklesek nasıl olur? Gel. Bir tank abi. Sadece bir istiyorum. Sonrasını şöyle bir tane anti tank 17 oldu. Şöyle bir tane top eklediğimde tam oluyor. Şöyle bir dizilim yapabiliriz. Tam 20 combat width'i denk getiriyoruz. Kaç tane tankım gidecek? Oha be abi. Bu kadar mı çok birlik var? Dur, yalan olduk. Gene yalan olduk. İstediğimiz olmadı. Ya amacımıza ulaşamadık. Tamam, şöyle yapacağım abi. Eksik olsun. Daha sonrasında toparlayacağız. 16 combat width'le devam. Yani gerçekten şu şekilde devam. 19 20.8'de devam abi. Şu şekilde. Şimdi herhalde oldu. Tamam, şu an iyiyiz abi. Şu an gayet iyiyiz. Şu an sadece silah toparlamasını bekleyeceğiz bir tık. O toparlandığı gibi de ne verdiyse vuracağız arkadaşlar. Patara kütere gireceğim. Bu arkadaşa da bir tane general atayalım artık ya, gel. Sizde level alacak arkadaş varsa level'larını verelim. Önemli bu da. Bu da bir noktada bizim için kritik bir şey çünkü. Evet abi, atak. Başka yok mu? Yok. Tamam.
O bizde bir de ağır topçu birliğimiz varmış bizim. Oy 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 oy, ben onu hiç fark etmemiştim. Tamam, güzeliz abi. Oh güzel. Şuradan supply'lara artık bir önem verelim. Supply'ları çok ağır boşladık bu arada. Mühimmat ne alemde? 19.000. Ya vurmaya başlayabilirim aslında bir noktada ya. Bir ince vurmaya başlasak mı acaba? Ya ufaktan ufaktan bir vurmak istiyorum aslında ama. Bu arada şuna bir gelsene. Şöyle yap. Şunları kaldır abi. Ya zaten şey çok ya. O yüzden böyle bir artistik yapıyorum. Güzel. Bir tane daha koy. 8. Kaç tane kullanıyormuşuz? 240 tane kullanıyoruz. Bizde şu an kaç tane var? 3500 tane. 5000 olmadı ama dursun. Tamam. 1700. Üretimimiz var abi. Toparlarız. Yani şu an üretimime bir tık güveniyorum. O yüzden böyle artistlikler yapıyorum. Toparlayacağımıza inanıyorum. Durun bakalım. Ha, isyanlar artacak mı? Bir tık artacak. Ama bu da işin riski. Riskli kısmı. Evet. Mühimmat ne alemde? Tamam. Abi o zaman ben vurmaya başlıyorum artık bir inceden. Hadi bakalım, let's go. İtalya tarafından vurmuyorum. Neden? Abi İtalya tarafı çok büyük sıkıntı. İtalya'dan sadece şu arkadaşla şurayı zorlayacağım. Bu arkadaşla tekil olarak zorlayacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Let's go diyeceğim. Şu 24'lük birliğimizle de bu bölgelere ağırlık vereceğim. Yara yara genişlete genişlete ilerleyeceğim. Dur bakalım. Güzel de sonuç alacağız gibi geliyor. Manpower'ımız deli gibi eriyecek. Ya ben bunu size uyarıyorum başta. Yani yok olacak manpower'ımız. Ama siz böyle istediniz. Siz inatla dediniz ki abi şey yap. 40 combat width yap. Ben de yaptım abi. Ama size söylüyorum, yok olacağız.
Ya bildiğin bizi imha edecekler yani. Sırf bu istediğinizi yaptığım için de bence bir like'ı da hak ediyorum bu arada. Söyleyeyim yani. Bence ben bir like'ı hak ettiğimi düşünüyorum. O yüzden videoya bir like atın. Uçaklar geldi mi bu arada? Fabrikamız var mı boşta? Şu an fabrikamız ha, üretiyorlar. Az buçuk. İyi iyi, güzel. Fena değil. Yalnız burada şu Almanları paketleyecekler mi? Çok karman karışık bir şey oluyor şurada. Ne oldu, biz burayı ittiremedik mi? Ne oldu burada? Ne yaşandı burada? Bu arkadaş niye patladı? Güzel paket. Aa, paketlayamamışız. Olsun. Gene de iyi gidiyoruz bu arada. Hayvan gibi manpower. Ya şu an benim acelem de şu. Gerçekten Sovyetler bitmeden bizim Almanları bitirmemiz lazım. Ya çünkü eğer ya şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Eğer Sovyetler biterse biz biteriz. Bu arada isyanlar çok yükseliyor. Ben ajanlarımı kullanayım abi. Sen güzelsin ama ben ajanları isyanları bastırmak için kullanacağım. Çünkü şu an büyük sıkıntılar başlıyor. Tamam. Takılın abi. Buralar güzel. İttirmeye başlamışlar baya baya. Hanover, Manover falan. Bir taneniz şuraya girsin abi. Bir taneniz. Bu 24'lük şuraya giremedi bu arada. Beni kanser etti. Nürnberg'e bir gireriz, 10 puanlık yeri alırız dedim. Bir saatte giremediler. Çok sinirlerim bozuldu şu Nürnberg'e giremedikleri için. Yani şuradaki birliği bir saatte yiyememeleri beni kanser etti. Şu arkadaş gelmesin abi ya. Bari buna izin vermeyin ne olur ya. Hani daha destek almasın ne olur yani. Oho siz. Yani ben bunları şuraya çekeyim abi. Bunlar çünkü bu Nürnberg tarafına giremeyecekler, belli oldu. Boşu boşuna mühimmat yiyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bir de büyük mühimmat yiyorlar. Ağır mühimmat yiyorlar yani. Yok, girecekler galiba. Evet, girdiler sonunda. Heh, işte bunu diyorum ya. Gir abi. Let's go. Şu Nürnberg'e bir gir. Dur. Bu arkadaşı durdurma şansımız yok değil mi? Yok. Allah kahretsin. Dur, var. Nice. Gir abi. Abi dur. <laughs> Tam diyorum ki girdi. Tamamdır. Aldık aklını. Yok abi. Yine bir yerden bir cilve çıkıyor. Baba let's go. Bir taneniz kalsın. Let's go. Ya bu elle yönetmeyi yapmamın tek sebebi de şu. Hızlıca belki paket yapabiliriz. Hani derdim şöyle geniş paketler alabilmek. Yoksa başka bir derdim tasam yok benim. Ya mesela şurayı bir kapatırsam gördüğünüz üzere şurada büyük bir paket bizi bekliyor abi. Ha, zor ama. Bu arada buralar ne oldu? Buralar baya baya açılmış. Güzel. Hiç fena değil. Hiç hiç fena değil. Burası ne oldu? Orada bir paketimiz var. Güzel. Burası ne oldu? Burası Hamburg'a kadar dayanmışız. Bu arkadaş burayı tutamaz mı? Bu arkadaş da buradan buraya giremez mi? Bence bir deneyebiliriz. Hamburg'u alalım. Oradan da puanımızı alalım. Burası ne oldu şimdi? Gel abi. Nürnberg'i aldık. En azından ana hedeflerden birini gerçekleştirdik. Ben pişman değilim. Ben okeyim. Şu anki sıkıntımız mühimmatımız yerin dibinde. Öyle bir problemimiz var. Şuraya bir vurmayı dene. Bak hemen 2 oluyor ya. Nereden getiriyorsun oğlum o bir taneyi? Nereyi vursam hemen tık 2 oluyor abi. Nereyi vurursam. Üf, ne yapacağız? Güneye in abi. Şu güneyden belki Viyana'ya falan bir ilerleriz. Bir şeyler yaparız. Ya alamıyorum abi. Paketlayamıyorum çünkü şurayı. Şu arkadaşlara paketi koyamadım yani. Geçemiyorum yani. Şu bir tane iki tane birliği geçemiyorum. İşte bu da 40 Combat Width'in muzdaripliği. Ama siz dediniz abi 40 Combat Width yap, 40 Combat Width yap. Siz dediniz, o yüzden de 40 Combat Width yapıyorum abi. Bunu ben değil siz istediniz. Buralara birazcık supply çekmemiz lazım. Bizim adamlar perişan olmadan hemen tık tık. Gel abi. Güzel. Tık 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 abi supply'layalım. Arkadaşların supply yetmiyor yoksa. Şimdi geldik buraya. Hadi bakalım. Bize buradan ekmek çıkar mı?
Ha, ona kare muhtemelen şey yiyoruz bu arada. United States Kanada ile beraber North America Alliance'ını kurdu. Oo. Bir dakika, tanklar geldi abi buraya, bu bölgeye. Şimdi bir ince sıkıntımız var bu arada. Ya ben buralarda istediğimi almışım. Biraz güzel tokatlamışız. İstediklerimizi almışız. Şöyle bir şey denesek mi? Denemeyelim. Gerek yok, vazgeçtim. Şimdi supply problemi büyük bir problem. Yani ve sadece şu an benim bu 24'lüğün bulunduğu yerde yaşanıyor. O supply problemini de çözeriz. Kanser olacağım. Birliğe bir tane tank koymak istiyorum ama olmuyor. Supply problemini çözdük abi. Vur. Supply'ı çözdük de mühimmat 77.000 eksik, 1100 eksik falan filan falan filan. Çok eksik var. İsyan durumları ne alemde? Patlak yükseldi mi? Güzel, toparlıyoruz isyanı. İsyanlar fena değil. Düşüşte. Biz ittiremiyoruz ama şu an Almanları. Ben bir kuzeye mi el atsam acaba bu birliklerle ya? Bir kuzeye bir el atayım mı? Güney çünkü birazcık sıkıntı olmaya başladı. Ben bir kuzeye gideyim diyorum. Of, burası var ya. Bu çok üzücü oldu bu arada ya. İstediğim gibi olmadı o. Şurayı paketlayamadım. O istediğim gibi olmadı. Büyük Alman kuvvetleri var abi. Büyük. Ha bu arada direnişi kırılacak illaki. Yani sonuçta hem Sovyetlerle savaşıp hem benimle aynı anda savaşması, ya onun da bitmesi gerekiyor, anladın mı? Yani evet benim bitiyor. İkinci Meksika isyanı. Hani evet benim bir noktada bitiyor. Dan yeter yeter. Ay. Şu 24'lük bir gelsin yukarı. Vuralım bakalım. İşin pislik yanı bir de şu, Almanlar bize vurmuyorlar. Yani mesela hani Almanlar bize vursalar birazcık, onlar bir mühimmat harcasalar biz birazcık daha şey olacağız. Biz şu an atak taraftayız.
Orada güzel gelmişiz buralara ya. Çok fazla birliği var şuraya bak. İtalyanlardan çok Almanların birliği var abi. Şuralara bakar mısınız ya? İyi güzel. Birlik geliyor abi yavaş yavaş. Ama benim manpower cayır cayır geliyor böyle. Cayır cayır. Valla hayvan gibi fabrikam var. Sizden 5 kesemem ama tanklardan belki 5 kesebilirim. Uçaktan bir 5 şöyle keselim. Senden keselim. Şuradan topa biraz verelim. Sana verelim. Bir de şöyle yapalım. Artık ortaya karışık Allah ne verdiyse göreceğiz. Sana da bir tane şöyle bırakayım. Sonrası da Kerim. Şimdi let's go abi. Yugoslav askeri geliyor. Sıkıntı değil. Gelsin Yugoslav. Bak. Nehir debuff'ı yiyorum. Okey abi. Nehir debuff'ından yana sıkıntım yok. Yiyeyim nehir debuff'ını. Lafım yok. Ama yani bu kadar da olmamalı be abi. Ya bu kadar olmamalı ya. Armored Car bu arada çok iyi. Şu an Armored Car'la şeyin açığını kapattık. Giremiyorum yani, anladın mı? Yani şu an Almanları ittiremiyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir durum altında ittiremiyorum yani. Tıkandım şu an. Şuraya ittir ya. Let's go bakalım. Abi let's go ya. Durma, gözünü seveyim, durma artık ya. Bu arada bitireceğim galiba bunu. Evet. Şimdi sen de destek ol buraya. Bitti abi bu. Güzel, buraya girdik. Şimdi buradan hızlıca buraya gir abi. Sen bunu oyala. Sen de bunu oyala. Tamam mı? Sen oraya bir gir. Sen şöyle yürü. Yürü yürü yürü. Let's go abi. Şu nehiri bir geçelim abi artık. Ne ol? Hay tankına. <laughs> Abi ya delireceğim artık. Of.
Ah. Peki abi. Dur abi dur. Bitti bitti, manpower bitti. Bitti, manpower kalmadı artık. Birazcık bekleyeceğiz. Böyle duracağız. Yine buradan devam edeceğiz abi. Karadan ilerleyeceğiz biz. Başka türlü olmaz. Karadan yarayacağız. Bir şekilde karayı yardıktan sonra şuradan bir nehir boşluğundan tık geçeceğiz abi. Nasıl yapacağız henüz bilmiyorum. O zaman burada bırakalım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Almanları daha da ittirdik. Daha da vuruyoruz. Şu güneydeki arkadaşımızı bence bir tık durdurabiliriz. Mühimmat en azından cebimizde kalsın. Belki biz biraz durabiliriz. Mühimmat toparlamak için. Ama manpower'ı toparlayamayacağız tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.